Arkadaşlar şu an Dino Park'tayız.
Evet, arkanda kim var Eymen şu an?
Şu an bir T-Rex var, beni yemek istiyor.
Aman Allah'ım, bir T-Rex. Evet, acıkmış olmalı.
Aa, dişleri çok keskin ve keskin.
Evet, Eymen burada başka başka dinozorlar da olmalı.
Dili de çok büyük.
Sesler geliyor.
Çok
Hangi yoldan gideceğiz şimdi?
gözü şöyle var.
Şu taraftan gidelim. Hadi devam.
Bak şöyle.
Eymen, T-Rex hareket etmeye başladı. Korkuyorum.
Uh-oh. Merhaba arkadaşlar.
Korkma.
İşte şimdi bizi yemeye çalışıyor.
Kim? Bizi yiyemez ya.
Kükremeye başladı.
Kükremeye <laughs> başladı. Evet, bir kaplan gibi. Buradan gitsek iyi olacak sanki.
Kaplan dedi.
Eymen, haritaya göre ne tarafa gitmeliyiz?
Hmm.
Doğru yolda mıyız?
Doğruysa.
Evet. O Eymen. Eymen işte Eymen. Bak bak bak, sağ tarafına bak. Gizlenmiş. Evet, koca bir dinozor. Oo.
Bir şu dinozora bak.
Taş devrinden kalma bir araba. Şey, evet araba.
Bu da bu dinozora bak.
Sesler geliyor Eymen ormandan. Garip sesler geliyor Eymen ormanda. Şurada bir ev gibi bir şey var.
Ben şu arabaya binmeliyim.
Bin bakalım arabaya. Eymen bu nasıl? Araba rahat mı? Bizim araba mı rahat, bu mu daha rahat?
Ve iki kişi.
<laughs> Taştan yapılmış bir araba. Evet, sesler çok fazla arttı. Eymen.
Hayır.
Allah Allah'ım, bir ses duyuyorum şurada. Otların arasında bir şey olmalı.
Aa, bir tane daha var o bu dinozor. Babacım şu dinozora bak. Babacım, babacım.
Aman Allah. Efendim.
Bu dinozor büyük ve obur.
<laughs> Evet.
Ama şu dinozora baksana.
Mert, Mert.
Minnoş dinozor, merhaba.
Mert, bu senin gibi minnaş.
Bu minnacık.
Bu hani.
Oğlum ben bizi nasıl yenecektim?
Merhaba kardeş.
Direkleri ezer.
Korkunç görünüyor değil mi Eymen?
Merhaba. <laughs> Merhaba mini daha dinozor.
Evet. Oo! <laughs> Ne oldu Eymen?
Bu da
Korkuttu mu seni?
böyle yapıyor bak.
Çok hırçın görünüyor. Sakin ol. Sakin ol dostum.
Sakin ol dostum, beni yeme.
Sakin ol. Sakin ol. Bizden sana zarar gelmez. Gerçi senden...
Sakin beni yeme.
Tamam, tamam. Gidiyoruz.
Ben de.
Mert. Korktun mu yoksa Mert?
Bak daha fazla bağırma. Bak beni korkutuyor
Çocuk kekini bile yemiyor.
<laughs>
ha.
Niye annem kekini?
Eymen, bu tavşanlar çok acıkmış. Dinozorların arasında kalınca herhalde.
Ay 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 ne kadar çok. Eymen Eymen şuna bak ne kadar tatlı. Mert ne kadar sevimli bunlar. Ah ver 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 havuç ver Mert ona.
Abu çok güzel.
Aferin Mert'ime benim. Aferin Eymen'e.
Aldım.
Aldı mı?
Bunu kim almak ister?
Aldı. Kim almak ister? Of! Nasıl götürdü bir lokmada? Hadi son bir tane kaldı.
Benim son bir tane kaldı.
Sen çok yedin. Sen çok yedin lan tavşan.
Kocaman ne? Ne?
Mert ne kadar sevimliymiş bu oğlak.
Bir ağacı.
Seni... Evet.
Bir ağacı diyecek.
Aman.
Nereden çıktın oğlum?
Mert tavuk geldi tavuk.
Sen nereden çıktın oğlum?
<laughs> Kaçtılar kaçtılar kaçtılar. <laughs> Tam arkanda Eymen.
Aa.
O nedir? O da nedir Eymen?
Ama uzun boylu dinozor.
Uzun boylu mu? Çok büyük bu dinozor Eymen.
Evet, T-Rex'ten daha çok büyüktü.
Aman Allah. Çok büyük bu dinozor.
Çok büyük.
Evet çok büyük Mert. Bu dinozor çok büyük.
Dinozor mu? Dinozor.
Üç.
Gidelim dinozor bulmaya. Ama saklanmış mağaraya. Sakın ondan hiç korkma. Korkma.
Korkma.
Hadi tüm gücümle topla.
Topla. Devam edelim mi? Oo, burada ne kadar çok dinozor var. Eymen, Eymen bak yavrularına. Henüz yeni çıkıyor. Henüz yeni çıkıyor yumurtadan.
Ama şu yumurta var ya, o bu.
Evet.
Gel annem bak çocukları yavruları doğmuş.
Arkadakiler de ne kadar yüksek büyük. Burası tam bir dinozor vadisi. Eymen bir tane fosil.
Aa, yumurtadan çıkmış olmalı.
Eymen şu an neredesin?
Aa.
Şu an neredesin babaş? Babiş?
Ee, bir dinozorun altındayım.
Ne? Ama.
Uzun boylu dinozor.
Oo!
Onun adı neydi baba?
<laughs> Ne kadar büyük bu.
Baba bunun adı ne?
Babacığım bu dinozorun ismi Omeisaurus'muş. Eymen burada bir şey buldum. Eymen. Eymen. Burada bir şey buldum.
Yani
Eymen'cim bu nedir?
fosil.
Evet doğru haklısın, bu bir fosil. Dinozor fosili.
Yok.
Milyonlarca yıl öncesinden bir fosil. Evet, evet ilerlemeye devam. Nereye geldik? Oh. <laughs>
Hem de bunları korkutuyor.
Ne oldu?
Patlatıyor.
Ne oldu? Sana tuzak kurdum Eymen. Böyle olacağını biliyordum. Sakin ol. Sakin ol dostum. Sakin ol. Sen iyi bir dinozorsun.
Denemeden yapmadık. Sevdi onu.
Sen iyi bir dinozorsun. Sakin ol. <laughs> Mert ne dedi?
Denemeden.
Mert ne dedi dinozor?
Anne.
Anne. <laughs> Oo, sakin.
Bu dinozor.
Oo, Eymen her yerden sesler geliyor.
Hala ben durmadan.
Mert. Mert. Ne oldu Mert? Korkma, korkma Mert.
Babacığım burada ne yazıyor?
Bir T-Rex daha. Evet. Bir T-Rex.
Bu ülkenin adı ne? Bu ülkenin adı Rusya.
Rus. Evet, üstündeki ülkenin adı ne? Peki bu?
İngiltere.
Evet, bravo. En üsttekini zaten biliyorsun.
Türkiye.
Harikasın. Hadi devam.
Türkiye.
Evet, ormanda yolculuğa devam. Devam. Wow! Bir tuzak kurdu sana bu dinozor Eymen. Demek bize tuzak kurarsın. Seni gidi seni.
Burada ne yazıyor?
Dilophosaurus bir şey mi? Evet. Su fışkırttı bize.
Çok tatlı bak.
<laughs> Evet yavrusu, aile bunlar. Çok tatlı dediğin gibi. Boynuzları var.
Bu tehlikeli, bu dinozor iskeleti tam bir T-Rex'in.
Evet. Evet, iskeletleri.
Ben bir tane giriyorum. Şimdi ben tut bakayım.
Tutayım bakayım.
Bunu kim topladıysa? Anne.
Dev bir dinozor iskeleti. Evet Eymen, ne yapıyorsun? Evet, yeni bir dinozor dünyaya geldi. <laughs> Mert.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Ben de böyle bakacağım.
Evet Mert.
Girecek misin annem?
Evet, yeni bir dinozor daha dünyaya geldi. Minik T-Rex'im benim.
Annem nerede?
Evet.
Annem nerede?
Anne, <laughs> annen mi? Annen nerede? Arkanda. İşte annen burada.
Nerede?
<laughs>
Ee, ben bir T-Rex'im.
Ha, T-Rex doğru. T-Rex geride kaldı annen. Ama iskeleti var bak burada.
Oldum. Annem ölmüş.
<laughs>